Yani o güven zemini, yani adımlar atıldı. Daha önce işte bu adımlar yoktu. Belli bir olgunlaşmaya geldi. Artık işin finaline doğru gidiyoruz. Yani bu finalde nedir? Evet, örgütün lideri bir karar aldı, bir, bir çağrı yaptı. Bakalım kongre toplanacak mı, toplanmayacak mı? Muhtemelen toplanır. Benzer bir e, çağrı yapılır ve kendisini fesheder. E, aslında bu konuda e, dediğim gibi yani taraflar arasında bence bir mutabakat var. Bunun plan programı böyle e, bir zaman e, şeyi içerisinde devam edecek Enver Aysever.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bunu da gözlemleyeceğiz. Bu işe bu işe ihtiyatlı yaklaşmak lazım. Ee, şundan dolayı e, silahların konuşmasına sebep olacak hiç hiçbir şey söylememek lazım. Her zaman e, kalem kağıt ve söz olmalı bu aşamada. Muhalefet de kalem kağıtla söz de yapılmalı.
Kesinlikle.
Yani ben mesela şimdi biraz sonra e, itirazlarımı, siyasal itirazlarımı söyleyeceğim ama bunların hiçbiri e, çağrıdaki barış söylemine karşı olmayacak. Ben prensip olarak herkesin kan dökülmeden konuşulabilecek bir iklimde uzlaşması gerektiğini düşünüyorum. Muhalefet etmenin de oradan olması gerektiğini düşünüyorum. Son sözlerini rica edeyim.
Ee, dediğin gibi yani temkinli olmak gerekir. Zaten e, belirli bir şey, bir zemine oluştu, geldi e, olay. Biz bunu konuştuk, tekrar etmek istemiyorum. E, umarım hani ülkemiz için, gerçekten Türkiye için, e, çocuklarımız için e, güzel bir e, ülke bırakırız, gelecek bırakırız. Kimsenin gerçekten e, hani silah yüzünden işte birbirine düşman gibi bakmadığı bir ülke, işte herkesin kendi dilinde, ana dilinde konuştuğu, e, birbirimizi e, dilimizden ya da kimliğimizden dolayı ötekileştirmediği bir ülkenin hakikaten de özlemini yaşıyoruz. Yani bu anlamda e, ben de mesela hani e, ana dilim e, işte Kürtçenin e, Zazaça lehçesi. E, çok sorun yaşadık, çok sıkıntı yaşadık. Belki şimdiki e, hani e, kuşak bilmiyor, etmiyor ama yani geçmişte biz ana dilimizde konuştuğumuz için öğretmenlerimiz e, bizi dövüyordu, azarlıyordu. Yani böyle bir süreçten geçtik Enver Aysever. Dolayısıyla e, hani bu bile e, belki en e, basit tabiriyle ifade ettim. En küçük şeyi, ayrıntısı. Ama insanlar bu, bu süreçten, bu kırk yedi yıllık süreçten canıyla, malıyla e, yani bedel ödedi.
İlyas, dün Amida, dün Amida Haber e, çok güzel haber yaptı. Ben orada ilk gördüm. Şu, e, ya benim sloganım şu. Siz on beş dakika dahi Kürtçe'ye tahammül edemiyorsunuz meselesi bence anahtar. Ne düşünüyorsun? Ben Serap Hanım'ı hedefe oturtmak istemiyorum ama onda cisimleşti bu olay. E, izlerken ya da toplum yani umut kırıcı bir tavır, resmi dilde açıklama yapılana kadar gibi bir şey var. E, res, resmiyet meselesi devletle ilgilidir. İnsanlar arasında resmilik olmaz. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya katılıyorum Enver Aysever. Gerçekten siz bu konuyla ilgili on dakikalık bir şey yaptınız, yer ayırdınız, geniş bir şekilde dile getirdiniz. Yani çok kırıcı bir şeydi. Yani hani e, e, insanlar neyi konuşuyor, neyi dile getiriyor? E, yani Sözcü T V'nin e, işe bak, baktığı yer çok kötü. Acaba genel anlamda böyle bir bakış açısı mı var? Yoksa Serap Hanım'ın kendisinin mi işte bu konuyla ilgili e, bakış açısı mı? E, bu da önemli. Yani eğer kurumsal bir tavırsa, e, Kürtçe'ye, ana dile yönelik böyle bir şey varsa bu daha vahim bir şey. E, umarım Serap Hanım e, çıkar bir açıklama yapar. Yani hani ne bileyim belki o an canlı yayın e, esnasında duygusal bir şekilde bakmış işe ama duygusal olmadığını düşünüyorum. Biraz da e, geçmişiyle alakalı, işte az önce siz çok güzel ifade ettiniz. Çok kırıcı bir şey. E, oysa ki bu sorunun en büyük nedenlerinden biri o. İşte yıllarca işte bizler, sizler hepimiz tartıştık. Yani yazdık, çizdik, eleştirdik. İşte hala mecliste gerçi bilinmeyen dili olarak ifade ediliyor. Şey kapatılıyor, e, mikrofon kapatılıyor. Yani bu çağda bu şekilde e, gerçekten e, bu dilin bunu hak etmediğini düşünüyoruz. Yani e, e, insanlar gerçekten yani bu ana dil yüzünden e, o kadar şey yaşadı ki, yani bunu şu an tarif etmek gerçekten e, çok basit olacak. Dolayısıyla çok iyi siz özetlediniz. E, ben teşekkür ediyorum. E, iyi yayınlar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim. Eğer, eğer uygun, layık görürseniz, hayatımda hiç bunu istemedim ama o bölümü Amida Haber'de de yayınlamanızı isterim. Herkesin bu haykırışı duymasını istiyorum. Bu, bu benim şeyim, yani hiç hayatımda böyle bir şey istemedim ama Diyarbakır halkına ulaşmak istiyorum.
Çok seviniriz. Çağla'dan o zaman o bölümü istiyorum.
Tamam, Fırat engellemezse hemen göndereceğiz. Teşekkür ediyorum.
Tamam. İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Fırat'a da selamlar.
Sağ ol. Fırat yayında mı Çağla bilmiyorum. Ona soracaktı. Ha, tamam, yayınlamış. Fırat'cığım, e, şimdi şöyle eleştiriler var. Siyaset konuşalım. E, benim kanaatimi söyleyeyim. Ben Türkiye'de sadece kimlik üzerinden yapılacak tartışmaların Türkiye çok şey götüreceğini düşünüyorum. Türkiye kimlik tartışmalarını çoktan aşmalıydı. Biz emperyalizmle ilgili, coğrafyamızın değişmesiyle ilgili, efendime söyleyeyim Türkiye'nin kaynaklarının havrulup havrulmasıyla, e, savrulmasıyla ilgili, e, Zelenski gibi beş yüz milyar dolar borçlandırılmış Ukrayna, artık Ukrayna diye bir ülke yok. Türkiye'nin de benzer akıbeti yaşama e, tehlikesiyle ilgili e, sosyalist bir yerden bakarsak hemen hemen her konuda eleştirmemiz gerekiyor ki ben eleştiriyorum. Kendi derdini kendin çözemezsen sana zorla yaptırırlar meselesine de geldiğini düşünüyorum ve A K P'ye daha çok muhalefet edilmesi gerektiğini düşünüyorum ve sert muhalefet edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve eğer bugünkü koşullarda DEM Parti sırf e, bu çağrıdan dolayı e, muhalefetten vazgeçerse Türkiye'ye vah ki vah derim. Çünkü Selahattin Bey de halen içeride. Bu konuyla ilgili değerlendirmeni, siyasal değerlendirmeni almak istiyorum. Bir Kürt olarak, e, Türk milliyetçisi olarak ne söyleyeceksin?
Ya ilkin şeyi söyleyeyim, Serap, e, Serap Hanım'la ilgili söyledik, söylediğini, yani bu tabii ki kişisel yorumun ama yani niye aykırı bir sese insanlar tahammül edemiyor ki? Ben Serap, onun da Serap Hanım'ın bir düşüncesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle, orası bir televizyon kanalı ve reytingle yarışıyor. Ee, ve seslendiği yer, yani o kullandığı ifadeler e, bir kitleyi mutlu ediyor aslında. Yani dün dikkat ettiysen e, o ifadeler sosyal medyada gündem oldu ve Serap Hanım'a tepki gösterenlerden kat be kat fazla Serap Hanım'a destek verenler vardı. Aslında iyi bir strateji yapmış oldu. Yani pazarlamada iyi bir şey. Hani seni ölünce
Reyting için mi böyle dedi? Pazarlama reyting için mi böyle değil? İdeolojik bir zemin yok mu?
E, e, dün sadece Serap Hanım değildi. altı yedi e, spiker gördüm. Hepsi benzer paylaşımları yapmıştı. Şahsen tanıdığım için hepsinin reyt-, hepsinin reyting kaygısı olduğunu biliyorum.
Bu arada sen, sana müjdeyi, sana müjdeyi de ben vereyim.
Daha önce
Ee, Sayın Yılmaz Özdil Sözcü'de yazmaya başlıyormuş. Dün de hemen Atatürk paylaşımları yaptı.
Evet.
Bu sefer kitap herhalde yirmi beş bin liradan satılır. Hamdolsun Atatürk'ü de her yerde kullanıyorlar. Biraz da onlara bir çift laf et be. Biraz da onlara bir çift laf et.
Yani dün şey söyleyeyim ben. E, şimdi e, Habertürk'te Mehmet Akif Ersoy vardı. Mehmet Akif Ersoy dedi ki ben e, hani e, niye de işte H D P'lileri yayına çıkarmıyorsunuz eleştirisi gelince bu terörle ilişkilendirip e, yayına çıkarmadığını söyledi. Dün e, salonda Mehmet Akif'in Mehmet Akif'in çok güzel bir görüntüsü vardı bu arada. Şimdi Sırrı Süreyya Önder gazetecilerin önünden geçti. Önce Nevzat Çiçek'in önünden, sonra Mehmet Akif'in önünden. Nevzat Çiçek'e gelirken Mehmet Akif elini uzattı Sırrı'ya doğru. Sırrı Süreyya Önder ta diğer tarafa geçene kadar elini bırakmadı.